Oruç yalnız sadece midenin veya belli noktalarda kendini bir şeylerden engelleme değildir. Oruç büyük bir disiplindir. Fakirin, fukaranın, aç kimselerin ne çektiğini, ıstırabını hissetmesi öğretir bize. Peki hocam sadece aç kalmak değil midir? Değildir. Mesela bir kimse oruç tutup gıybet yapıyorsa orucunu deliyor demektir. Gıybet başkalarının arkasından car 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 operasyonudur. Müslüman adam yüreği temiz adamdır. Sevgi doludur. Kimseyi arkasından çekiştirmez. Peygamberimizin tüm zamanlara hitap eden, uygulandığı zaman bütün dünyayı müreffeh edecek bir sözü vardır. Nedir hocam? Müslüman o kimsedir ki elinden ve dilinden kimseye zarar gelmez. Peygamberimizin muhteşem efendim hadisi şerifi. Müslüman o kimsedir ki elinden, dilinden kimseye, vücudunun herhangi bir azasından kimseye zarar gelmez. Giderken adam tak kediye vuruyor. Hayvancağız miyak diye bağırıyor, miyav diye bağırıyor. Gidiyor ormanda mangal yakıyor, afiyet olsun, yarasın, ne güzel cennet vatanımız. Ama ateşi düzgün söndürmüyor közü, ormanı yakıyor ya. Hani Müslüman tabiata, çevreye, insana zarar vermezdi? Aha verdi. Bir de kaç bin tane insanın oksijen deposunu yok etti. Bir ağaç 70 insanın oksijenini sağlar diyor bir botanikçi arkadaşım, uzman. Bir ağaç 70 insanın oksijen kaynağıdır diyor bir ağaç. Buyur. Sen bir ormanı yaktın misal. Giderken hayvana vuruyor, kuyruğunu kesiyor. Bu nefret, bu kin nereden geldi? Bu nedir bu ne? Merhamet dolu, şefkat dolu, sevgi dolu bizim Müslümanımız tabiata da insanlara da güzel davranırdı. Eskiden sadaka kutuları olurdu. Caminin önünde bir sadaka sandığı olurdu. Oraya getirir imkanı olan bir miktar para bırakırdı. Orada birikir. İhtiyacı olan da ihtiyacı kadar alırdı. Böyle bir ahlak vardı. Şimdi şuraya biraz para koysak nakavt. 5 dakikayı bulmaz değil mi arkadaşlar? Nasıl böyle ahlaki noktada böyle zayıfladık?
Kediyle kaplan oturmuş sohbet ediyorlarmış. Kaplan kediye demiş ki, kedi demiş, ya bıyıklarımız aynı, gözümüz aynı, kuyruğumuz aynı, pençelerimiz bir de aynı. Sen niye böyle küçük kaldın demiş. Niye küçüksün demiş. Kedinin verdiği cevap, sen ormanda yaşıyorsun, gel benim gibi insanların içinde yaşa da görelim. Gelen tekme vuruyor, giden tekme vuruyor diyor. Küçüldüm ben böyle. Ben de senin gibi büyüktüm diyor. Ne anladık?